Mevlana oğluna mektup yazıyor. Uzun bir mektup. Biz birkaçını, belki bir kısmını sadece sizinle paylaşacağız. Ama Mevlana'nın ifadesine ve nezaket ve zarafetine bakın. Şems'le beraber hakikati yakaladı. Şemssiz hakikatin üstüne çıktı. Şems'i kaybettiğinde Mevlana her şeyini kaybetti ama sonra Şems'i aratmadı. Şems bir anahtardı. Geldi, açtı ve gitti. Herkesin bir şemsi vardır. İşte Tapduk Emre veya Yunus gibi. Böyle bir şey. Gözlerin ışığı, oğulların övüncü aziz oğul. Allah seni korusun. Katından seni bir ruhla kuvvetlendirsin. Babandan selam ve duadan şunu bil ki, gelip geçici kıymetsiz dünyanın arzularına kapılma. Gelip geçen dünyanın arzularına kapılma. Yiğiti terk edip dostlarının gönüllerini yaralama. Eğer daima cennette olmak istersen herkesle dost ol. Hiç kimsenin kinini yüreğinde taşıma, tutma. Fazla bir şey isteme. Melhem ve mum gibi ol, iğne gibi olma. Melhem ve mum gibi ol, iğne gibi batma kimseye. Kimseyi incitme. Kimseden sana fenalık gelmesini istemezsen fena söyleyici veya fena iş yapıcı olma. Fena düşüncede olma. Çünkü bir insan dostlukla anarsan, insanı dostlukla anarsan daima sevinç içinde olursun. İşte o sevinç cennetin ta kendisidir. Bir kimseyi düşmanlıkla anarsan daima üzüntü içinde olursun. İşte o üzüntü cehennemin ta kendisidir. Dostlarını andığın vakit için bahçelenir, bağlanır, güllenir, çiçeklenir. Gül ve fesleğenle dolar. Düşmanları andığın vakit için dikenler ve yılanlarla dolar, canın sıkılır. Bütün peygamberler ve veliler böyle yaptılar. İçlerindeki karakteri dışarı vurdular. Halk onların bu güzel huyuna mağlup olup tutuldu. Mevlana'nın anlattığı şey doğru. İnsanın içini toparlayan şey, muhabbet oluşturan şey yumuşak dildir. Üsluptur. Temiz üsluptur. Ayet-i kerimede لَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Muhammed aleyhisselam, sen sert ve katı olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Sen Allah'tan gelen bir rahmetle insanlara yumuşak davrandın. Gönül aldın, gönül. Gönül almaya devam et.